Herkese tekrardan merhaba. Şöyle Crysis Wars oyununu bilirsiniz. 2014'te desteği kesildiydi. Fakat bazı modlarla tekrardan oynayabiliyoruz. Hani bu sefer resmi olarak değil de resmi olmayan şekilde. Yani ben videonun altında indirme linkini de bırakırım. İndirdikten sonra direkt karşınıza zaten ilk önce bu launcher'ı kuruyorsunuz. Daha sonra güncellemeyi kontrol edip daha sonra burada güncelleme yapıp şurada crysiswars.zip olarak indiriyor kendi launcher'ı. Daha sonra launch diyoruz. Şu an mesela Türkiye sunucusu yok ama Türkiye sunucusu da açarız yani. Sonra multiplayer'e giriyoruz. Ama şu bir dakika. Oyun ayarlarından bir sesi kapatmam lazım. Yok, kapatmayalım madem. Burada değil. Tamam. Şu müzikleri kapatayım. Çünkü olmadık yerde çıkıyordu müzikleri. <laughs> Multiplayer diyoruz. Internet game diyoruz. Şurada bir ekran açılacak. Buradan kayıt olabilirsiniz. Mail adresini ve şifrenizi giriyorsunuz. Ben otomatik bağ yaptım. Ve hiç unutmadığım bir harita vardı. Savannah. Tabii şu an 0'a 0. Zaten sunucuların çoğu da Amerika. Bir tane de Almanya'da var. Onu da hatta Create Game'den oyun da oluşturabiliyorsunuz ya. Şey yapabiliriz. Sunucu açabiliriz burada. Bir de karşımıza bir kişi atsa süper olacak da atmıyor da. Ha, burada GameSpy falan diyor da bunu açmışlar yani bu olayı. Öyle GameSpy diye bir şey yok. Bu haritada ben bayağı bir fight yaptım. Helikopter var, tank var, bir de tüm araçlar var. Ondan bu haritaya girmedim. Şu an karşımda oyuncu yok ama mesela akşam yayınlarında buna girebiliriz. Ulan Vehicle diyordum, şey diyordum, tam yerine attı ya. Ben azıcık sesini kısayım. Şöyle bu harita bayağı büyük. Görmüş olduğunuz gibi. Yani Battlefield hani 2042 çıkacak ya. Al sana 2042. Şimdi ateş ettik.
Eskiden bunu çok iyi uçuruyordum ben ya. Kontrole alışmaya çalışıyorum yani de. Zaten iki takım oluyordu. Bir Amerikalılar bir de Koreliler. Dur dur dur. Alana gidelim. Şurada işte Korelilerin tankları, mankları, helikopterleri mevcut. Dur geri gel. Daha hala kontrollere hakim değilim. Bu arada. Bir dışarıdan bakabiliyoruz mu? Yok, bakamıyoruz. Şu bölgeyi falan alıyorduk. Tamam ya, kontrolleri çözdüm gene. Çözdüm çözdüm, sıkıntı yok. Biz şöyle gelelim mi? Daha tam çözemedik ama çözdük. Mesela burada bayağı bir bekliyorduk. Eskiden bu Beetle'ları rahat rahat alamıyorduk yani. Bir de dur. Beetle demişken şuna bakalım. İkinci kişi Minigun'a giriyordu. Sonra iç falan bayağı güzeldi ya. Bayağı kişi adı alıyordu bu. Ondan seviyorum. Dur. V'den maksimum gücü alalım. Zıpla. Buna gireriz gene ya. Ne dersiniz? Şunları alalım. Mesela bu patlayacak. Bu patlayacak. Şöyle gir. O da patlayacak. Çünkü hasar verdik ya. Belli bir süre sonra patlıyor. Ah bir de oyuncu olsa. Tabii şimdi boş boş geziyoruz. Tabii bu suda fazla hızlı da gitmiyor.
Grafikler hala efsane. Ona diyecek bir şeyim yok zaten. Bir şu Korelilerin araçlarına bakalım. Bunlarda ne vardı? Tabi bu da yanına alıyor. Grafikler hala iyi. Onda yana sıkıntım yok. Ha, bir de bu hani tamir edebiliyorduk. Şu an bu full. Tamir etmiyoruz ama. Böyle uçamazsınız tabi. Geçişler efsane ama. Şu an kimse yok. Bu Beetle gibi hareket etmiyor doğal olarak. Kaç. Pervaneleri takıldı oraya.
Bunu çoklu olarak oynayabiliriz ya. Tabi bu yüzmüyor. <laughs> Hepsi yüzecek diye bir şey yok. Ama su altında gidiyoruz öyle. Şöyle gel. Bir çıkış noktası bulsak. Tabi bunda da kumsalı bulmak bayağı bir zor. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hatta bir çıkmadan hemen şunu da göstereyim. Yes. Buradan da çık. Bunu girebiliriz tekrardan. Şöyle dur. Başka bir tarayıcıdan gireyim. Kendi tarayıcımdan girmeyeyim. Direkt Crysis Wars yazdığımızda şu siteden indirebilirsiniz. Buradan indirip oynayabilirsiniz. Ben buradan indirdim yani. Şu an mesela açık serverlarda burada gözüküyor. Ve 0'a 0. <laughs> Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.